Vivo akıllı telefonlarını nasıl test ediyor? Biliyorsunuz global arenada pek çok üretim tesisi olan, fabrikası olan Vivo'nun ayrıca Gebze'de de bir fabrikası var. Gebze'de de globalde olduğu gibi telefonları zorlu kullanım koşullarına test ederek üretiyorlar. Peki bu koşullar neler? Günlük çizilmelere karşı dayanma testleri, düşürme testleri, tam otuz iki bin kez düşürme testi yapılıyor. Aşırı ortam sıcaklık testleri eksi yirmi ile artı elli derece arası telefon kullanım testlerinden geçiyor. Hava sıcaklık testleri sadece kullanımla değil, depo koşulları içinde yapılıyor. Depo koşulları içinde eksi kırk dereceden artı yetmiş beş dereceye kadar telefon depodayken dayanım testleri de yapılıyor. U S B bağlantısına tam altı bin kere takma çıkarma testi de yapılıyor. Yaklaşık günde bir kere taksanız on altı yıl yapıyor. Kulaklık girişlerinde tam altı bin beş yüz kere takma çıkarma testi yapılıyor. Vivo'nun telefonlarına uyguladığı sağlamlık testleri bunlar ve telefonlar bunlara karşı dayanıklı bir şekilde üretiliyor. Görüşleriniz, yorumlarınız neler? Siz bir üretici olsanız hangi testleri yapmak isterdiniz?